Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizinle kaçıncı bölüm oluyor? Dördüncü, üçüncü bölüm mü? Galiba evet, üçüncü bölümdeyiz. Sizinle beraber Toilet Tower Defense'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Evet, çok mutluyuz çünkü video çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar siz bir de bu videolara like atıp abone olsanız böyle mutlu oluruz yani. O kadar mutlu oluruz ki bu tura gireriz yani, o kadar mutlu oluruz.
Arkadaşlar bakın e, neydi? yirmi beş abone olduğumuz an oraya giriyoruz. Ya da bu e, bu Toilet Tower Defense videolarımızın bir tanesi yüz abone, e, yüz like olunca.
yüz like değil, on like'da dedik.
O iki şeyden birisi olduğu an
on like'da gireceğiz dedik ama.
on beş olsun. Ama e, ucuza kaçmayalım.
Neyse arkadaşlar, ona bakalım. Artık sözümüzde duralım da yani bakarız arkadaşlar yani. Sizin e, sevginize bağlı.
Esat nereye gidiyorsun? Esat nereye gidiyorsun?
Hayır doğru lan, şuraya girelim. Nereye girelim?
<laughs> Diyorum.
Tuvalet mi?
Dur, e, Tuvalet orada değil.
Ha dur, eşyaları anlatalım. Eşyaları anlatalım. Arkadaşlar biz video dışı biraz böyle takas makas yaptık. Bir tane adam bana iyiliğine işte o şeylerden verdi. Legend, şu Legendary'yi e, zaten e, hatırlıyorsanız bana bir Legendary çıkmıştı. Shorts olarak paylaştım. İşte e, o ikisi, işte bu ikisini onunla aldım. Bunu da işte bir adam yardım ederken verdi.
Ha, e,
Hatta bunu da öyle. Bana yardım ettiler öyle.
arkadaşlar Epi, Epi bir de şu bir tane e, neydi ismi? Eso göstersene şu aldığın şeyi.
Türkiye. Türkiye. Arkadaşlar bu arada bu Hindi şeymiş ama yine de Türkiye ismi olduğu için mutluyum.
Bir tane Epi'li, bir tane de Legendary. Bu arada o çok değerli galiba. Ben biraz araştırdım senden sonra.
Evet, adam pro birine benziyordu. Verdi adama, adamdan Allah razı olsun.
Sen aldığın her şeyi bir göstersene. Neydi e, şu ikinci aldığın şey? Onun ismini söyleyeceğim. Esat o değil o. Hah, Elf'i almıştın işte yanında.
Ha şey, e, bunun ismi neydi ya?
E, Elf kameraman şu e, T V Man olan bu arada çok, e, daha yeni gelen bir şey. Onu sana veren kişi bayağı bir iyi birisi herhalde.
Evet. Hayır, onu bana e, bedava vermediler.
Neyse daha...
Şey hani şeyle takas yaptık ya. Spare Speakerman. Yani yaptım. Yaptık ya.
Ha, Elf'i mi bedava verdiler? Ha, o zaman ben yanlış hatırlamışım.
Ne? Elfi be- hayır bu ikisini o Spare Speak.
O zaman ben yanlış...
Aa doğrudur, benim de kafam karıştı. Şu elf elf yok. Şunla şu helikopteri e, Spare Speakerman'ı vererek aldım. Bu ikisini de adamlar yardım etti. Kafam karıştı, pardon.
Esat şunu, şunu deyince ben hiçbir şey görmüyorum da neyse.
Bak şimdi göstereceğim.
Bununla bunu Legendary vererek aldım. Bununla bunu da yardım olarak aldım. Arkadaşlar ama adam yine de bana yardım etmiş oldu o Legendary'mi vererek aldığım adam.
Esat bu arada
Çünkü bayağı bu galiba çok iyi bir karakter. Yeni karakter galiba. Videolardan falan gördüm.
Esat bu arada Esat bu arada çok Esat bu arada çok şanslısın çünkü o Epic acayip değerli galiba.
Öyle yardım etti bana.
Ben videolardan baktım, çok güçlüydü.
Evet arkadaşlar, bu arada ismi Türkiye e, neydi? Türkiye Speakerman mi?
Kameraman.
Türkiye kameraman. Arkadaşlar Türkiye yani turnuva Türk işi olsa daha iyi olurdu ama bir şey olmaz, bizi Türle başlasın bize yeter yani. Neyse. Artık tura girelim.
Tamam. Dur ben de göstereyim aldıklarımı.
Ha doğru. Asım'ın aldıkları A- Asım biraz hızlı ol çünkü bayağı vakit kaybettik.
Bunları aldım.
Evet arkadaşlar, toplulukta paylaştım zaten. İbrahim diye biri bize büyük bir yardım etti. Teşekkür ediyoruz ona.
Evet ama şu ama şu lazeri o vermedi. Lazeri de başkasından aldım. Onu da daha sonra e, ben fotoğrafını almayı unuttum. Ondan da çok teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar insanlar bayağı yardım etti bize. Hem şu üç tane şey, şunları da nasıl aldığımı anlatayım.
Bakın arkadaşlar şu üçünü e, İbrahim verdi.
Heh. Şu, bu arada İbrahim'e buradan çok teşekkür ediyoruz. Ona bir alkış. Bu arada e, şu üçünü nasıl aldığımı anlatacağım. Ya aslında zaten bir tanesi benim de, iki tanesini bir tanesini bir başka birisi verdi, bir tanesini birine foto almayı unuttum yine. Ama bir şey olmaz.
Esa göstersene bana onları.
Şunları, şu ikisi. Bedava birkaç kişi vermişti. Bu arada bazı konumlarım gitti ya, konumlarımda.
Ha, onları zaten bedava.
Çünkü insanlar böyle daha yeni başlamıştı. Bizden de daha ezikti, onlara verdim.
Evet. Esat onları alman çok kolay. Ben bunu bile aldım ben. <laughs>
<laughs> Neyse.
Onu bu arada bir tane video durdurduğumuzda hani ben Upgrade'den Speakerman almıştım ya, daha sonra durdurmuştuk denemek için galiba ya da başka bir şey için.
Ay. Evet.
İşte durdurduğumuzda ben direkt almıştım.
Neyse Asım çok tam da çok şey uzadık hemen ee, Tuvalet'te mi oynayacağız? Şu parazit miydi neydi? Palm parazit de büyüktü.
So, e, onları oynamıştık.
Başka haritalar da var büyük.
Desert'tan sonrakiydi. Kamera H'de.
Aa doğru, hepsini gösteririz.
Aa, onu da oynamıştık. Esat onu da oynamıştık.
Yo, oynamadık.
Ha, test işini yapmıştık ya e, Speakerman'ı.
Hayır, onu desertte yapmıştık.
Ha? Aa doğru. Neyse hadi gel. Her şeyi taktın mı?
Ne?
Ne?
Her şey.
Hı. Arkadaşlar e, hard yapmayı deneyelim isterseniz. Çünkü bayağı prolaştık zaten.
Her şeyimiz legendary. İdare ederiz yani.
O ses neydi ya? Arkadaşlar ben bu arada şu anda dur duraklatacağım.
Bir şey.
Çünkü çok uzun olursa video izlemek istemezsiniz büyük ihtimalle sizin için. Şimdi evet, önemli yerlerde açarız hemen.
Sizi önemli yerlerde e, çağırırız.
Şimdi de durduracağım. Arkadaşlar e, şimdi Asim yeni bir karakter koydu görmeniz için, Mesh kameraman. Böyle bir karakter. Bu Summon Unit'ten yani kutu açarak çıkarabildiğimiz en iyi efsaneviymiş. Bunu da Asim daha yeni aldı. O da böyle lazer Gain diye bir kameraman.
Evet, size göstermiştim, dilenerek kalmıştım ya.
Evet. Sonra ben de bir elf koydum. Yeni yeni karakterlerden bu da aldım. Bunu güçlendireceğim. Biraz iyi vurmuyor şu anda. Çok iyi değil. Ama bir şey olmaz.
Aynen.
Ben biraz farm'a gideceğim şimdi.
Bu arada şu an zorlanmaya başladım.
Arkadaşlar geriden durduruyorum. Siz kendinize iyi bakın. Arkadaşlar Türkiye e, kameraman kameraman mı? İşte bu neyse bunu Türkiye kameraman.
Evet.
İşte bunu koyacağım şimdi. Tamam, çektik. Heh. O Türkiye kameraman. Yaşasın Türkiye.
Bu arada Türkiye değil ki Hindi.
Evet, hindi şey maalesef. Keşke Türkiye olsaydı.
Türkiye, Türkiye oluyor mu? Türk e, neydi? Türkiye ise işte Hindi.
Hı hı. Neyse arkadaşlar ben yine durduracağım videoyu.
Onu yiyeceğim.
Bunu e, yükselttiğimde söyleyeceğim size görmeniz için.
Evet. Allah.
Arkadaşlar e, elli canımız gitti daha demin, tutamadık. Ama bir şey olmaz. Dayanacağız, yapacağız.
Sen bu sefer yaptığın yanlıştan kullanıp umarım helikopteri koyarsın.
Neyse ben yine durduruyorum videoyu arkadaşlar.
Değil mi? Kaç
Arkadaşlar şimdi Türkiye bir gıdım daha güçlendireceğiz. O arkasında bir şeyler geldi. Arkadaşlar ama hindi şey ya, of ya.
Sonra
Oğlum Türkiye'sini yapın bunun ya. Allah için. Neyse yine durduracağım. <laughs> Arkadaşlar bir daha açtım.
e, şu an ilk
Asim durdurma e, demişti ama ben durdurdum yanlışlıkla. Özür dilerim. Bunu koydu. Bu hani hatırlıyorsanız bana çıkmıştı. Hatta bununla birkaç efsanevi almıştım. Dediğim gibi. E, yo buna efsanevi almadım herhalde.
bunun değeri fazla ama ha, e, bunu almıştım.
E, şu Türkiye'yi aldım galiba bununla.
E, evet.
İşte Asim de bunu koydu. Onda da bu var.
Ya bu Esat bu arada bu zaten Legendary'den daha değerli. Legendary değil. Daha da birkaç tane Legendary.
Evet, bayağı değerli. Neyse. Öyle işte.
Herhalde.
Hı hı. Şimdi durduracağım. Bir. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şimdi Asim Speakerman koydu. Ben de bunu bir tık güçlendirdim.
Böyle oldu.
Arkadaşlar bir de ben bir tane daha bir iş koydum. Bir de ikimizin de e, farmları max.
Bir tane daha magic koydum resmen.
Pembe farmlarımız max.
Bu artık bu. <laughs> Ne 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 ne. Neyse arkadaşlar.
Esat şunu maxlasana.
Ben şimdi yine kapatacağım. Ee, burada bütün Rose farmlarımız max.
Nefesi Esat!
Efendim.
Baksana şu Türkiye'yi. Param yetiyor.
Ne? Ha doğru.
Param yetiyor şu Türkiye'ye baksana.
Ha, maxladım arkadaşlar.
Heh.
Bakın elimdeki şey kırmızı oldu böyle.
Ah, parlıyor la, çok iyi. Ama neden elleri var? Elleri var.
<laughs> Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum şimdi. Durduracağım.
Bu arada videoyu da açık koymadım.
Arkadaşlar şimdi yeni karakterimi koyacağım. Videoyu açtım.
Ee, yeni karakter dediğin oyuna gelen yeni karakter.
Aa, koydum. Evet.
Oha pahalıymış ama.
Aa, üçüncü levelde maxlandı direkt. Maxladım.
Ama pahalıydı.
Evet. Hah, arkadaşlar böyle oldu.
Acaba ne kadar güçlü?
Bayağı iyi.
Çok garip bir şekilde vuruyor.
<laughs>
Esat çok garip vuruyor. Baksana bir e, vurma şeyine.
Tamam bakacağım.
Şekline.
Bakacağım bakacağım.
İki tane alan iki farklı şekilde alan hasarı vuruyor.
Ee, <laughs>
Bir T V'siyle bir tane de hoparlörüyle. <laughs>
Neyse arkadaşlar ben yine kapatacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar e, bu videoda biraz fazla kesinti yaptık. Ondan dolayı haritayı çok göremediniz. Size bir haritayı gezdireyim. Çünkü e, her haritayı tanıtıyoruz ya. Burada şeylerimiz var.
Evet.
Evet. Burada max farmlarımız.
Bu arada bence en iyisi Pamparizit'ti. Bence en iyisi Pamparizit'ti.
Şu ana kadar galiba evet en büyük yani. Çünkü en kolay orasıydı. Muhtemelen bütün artık haritaları oynadıktan sonra en son bu arada Endless modu oynamayacağız.
Burası da üçüncü.
Siz on beş like atınca herhangi bir videomuza oynayacağız.
Ya da biz yirmi beş abone olunca kanalımız.
Hı hı, evet.
yirmi beş abone olursak bu arada biz, e, size büyük bir sır vereceğiz. Ama direkt göstermeyeceğiz bir şeyi.
Hı hı.
Bir sır verebiliriz. Belki ya da otuzuncu abonede verelim. Esat şu an hangi sırdan bahsettiğimi anladığında bilmiyorum.
Arkadaşlar yirmi beş abone olduğumuz zaman direkt ben sizinle bir Endless çekeceğiz. Hatta bir iki tek bir video değil, üç, iki üç video bile çekebiliriz.
Esat sen
Yani like atma sayınıza bağlı. Eğer mesela ta mesela bir yıl sonra yirmi beş abone olursak tek bir tane çekeriz.
bu arada beni oyundan attın. Esat. Esat.
Ha, ne oldu? Ne oldu?
Kaybediyoruz.
Hii, aa, seni oyundan attı, olamaz.
<laughs> Sen beni fark etmedin.
Yok, daha, daha şimdi silindi bütün karakterlerin.
Ee, oyuna giremiyorum.
Olamaz.
Dur yine oyuna giriş yapmaya çalışıyorum. Hayır. Neden? Hadi ne olur be. Hadi maçı girebileyim be oyun. Ne olur be oyun.
<laughs> Oyunla yalvaran az.
Ha geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Tamam tamam ben o zaman farm silmiyorum.
<laughs> Az kalsın siliyordun demek.
Yo bir tane sildim.
Ay neyse geri koyarsın sen.
Şu elfi sileceğim burada, hiçbir işe yaramıyor.
Okey, son yerine Türkiye koy. Bunlar bayağı bir küçülür bu arada.
Yok yok farm koyayım farm.
on beş bin duruyor. Aha, okey.
Ya da yok ya, çok zenginiz. Bir tane koyalım Türkiye. Arkadaşlar bu arada Hindi bayramı ne alaka ya?
Ben de bilmiyorum. Çok saçma bir bayram. <laughs> Bu arada Hindi bayram.
Hindi bayramında gelmiş bunlar da, onu fark ettik Asim'le.
Evet. Evet, Hindi bayramı olduğunu biz şuradan biliyoruz. Başka oyunlarda da olmuştu. Büyük ihtimal Hindi bayramında gelmişti.
Bu arada Asim galiba bir daha bu haritayı oynamayız çünkü galiba video kalitesinde sıkıntı yapıyor.
Herhalde. Ve çok e, karışık, her yerde bir çubuk var.
Evet ve şunlar falan çok boş mesela, bu yeşil şeyler. Bu arada grafik olarak da kötü. Burayı bir daha oynamayalım.
Aynen aynen. Ya sonra bu arada bizim bir ara şu e, epik olanı çıkartmamız lazım. Medik'i.
Ha evet, Medik önemli.
Baksana benim tüm titanlar uyuyor.
Medik herhalde uyutmuyor muydu öyle bir şey?
Ha, Medik e, uyandırıyordu.
Ha evet, uyandırıyor.
Uyutmuyor muydu? Hayır, uyandırıyordu.
Çok şey değişti. Neyse ben videoyu kapatıyorum.
Ee,
Arkadaşlar kırk dokuza geldik. Şu anda burada baya büyük bir ordu var. Ee, şu anda aha, baya büyük sıkıntı oldu.
hayatımızda görebileceğimiz en büyük ordulardan birisi.
<laughs> Grafik sıkıntı. Neyse.
Evet, grafikler çok kötü.
Bu arada arkadaşlar iki tane titan kullanıyoruz. Bir titan kameraman. Bir de neydi ismi? Upgraded Titan Speakerman.
Evet.
İki tane titan mod.
Evet, ama tabii e, titan kameramanlar mini. O kadar da değil ne yazık ki.
Arkadaşlar şu titanı size göstermeye çalışacağım ölmeden. Yani
Aha geldi geldi, boss geldi.
heh.
Burada burada.
Arkadaşlar işte bu Hard'ın boss'u.
Hmm.
Adı Boss Toilet üç nokta sıfır.
Ana. Oğlum bak. Oğlum baksana altı tane lazeri var.
Arkadaşlar içimden geçiyor.
<laughs> Benim sanki geçmiyor. Bende ejderha var. Bak ejderhayı geçti. Ya şimdi bizim titanları da geçsin de görelim.
Ejderha. Ejderha ne ya?
Bak oy eriyor eriyor.
Aldık aldık. Ezik oğlum bu bak.
Titanlar ölüm saldırısı yaptı.
Bak bizim bu Türkiye'lere gelene kadar alır.
<laughs>
Aa, aldık. Neyse arkadaşlar kazandık. Lobi.
Videoyu da e, başladığımız yerde bitirelim.
Bravo bravo. Neyse.
Abi bu arada videoyu bitirmeden önce sandık açalım.
Aa doğru, benim sandık şeyim geldi. Senin de geldi herhalde.
dokuz e, şu an dört yüz seksen param var hatta.
Hatta bak gel sandığı şimdi açmayalım. Ee, bu videoya ya da gel açak, boş ver.
Aynen. Ben açmayacağım. Ben e, bir tur daha hard oynadıktan sonra açacağım ama bir şekilde on tane açarım ve yüz paraya gerek kalmaz.
Aldım ben kutuyu. Açayım mı?
Bunlar şu an güzel şeyler.
Sence açayım mı?
Sen, sen bilirsin, ben açmayacağım. Bence açma.
Ne? Neden?
Kötü şeyler var.
Takas mı yaparız? Peki. Aldım kutuyu arkadaşlar, bekleteceğim. Eğer arkadaşlar iyi bir ilgi görürse videolarımız, like falan gelirse bayağı. Arkadaşlar abonemiz eğer yirmi olursa e, ma, ma Ramazan'ın e, sonuna kadar eğer abonemiz yirmi olursa sizin için özel bir şey yapacağız aslında.
Her gün iki video.
Özel bir şey yapacağız.
Ve her gün iki video.
Evet, her gün iki video yapacağız.
Tabii eğer aboneniz falan e, siz bizi takip ederseniz belki.
Evet, Ramazan'ın sonuna kadar yirmi abone olursak ama sonsuza kadar değil yani, birkaç hafta boyunca, çünkü okullar falan da var.
Sorun yok ya, biz e, zaten e, e, arkadaşlar e,
Sonsuza kadar yapamayız sadece e, yani bir, bir ay boyunca iki video atacağız her gün. Yani eğer öyle yaparsanız.
sadece o ay tabii.
Hı hı. Bu arada shortslar hariç. Bu arada bir günde dört beş shorts bile attığımız olabilir yani.
Okey.
Shortslar bedava. Zaten kısa bir şey.
Bir de bir sonraki videoda bir de bir sonraki videoda o test e, ay Afrikan e, Speakerman'ı Esat kullanacak.
Ye.
Neyse Esat, seni bekliyorum.
Aa, gel gel hemen bitirek, çok uzun oldu.
Başladım.
Hı. Arkadaşlar bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın.